Turgut, bu kale yiğitleri rahat durmayacaktır. Alplere diyesin, teyakkuzda olsunlar. Tedbiri elden bırakmayalım. Buyruk senindir beyim. Bamsı, sen de yanına bir alp alıp kaleyi gözetleyesin. Gelen giden var mı iyi belleyesin. Bu tekfur bozuntusu çevre kalelerden destek isteyecektir. Buyruk beyimindir. Gel.
Efendim, Lefke Kalesi tekfuru geldi.
İçeri alın hemen.
Emredersiniz.
Aziz dostum Nikola, seni görmek ne güzel. Kaleme hoş geldin. Buyur.
Türkler hakkında duyduklarım doğru mudur Titus?
Açıklar mısın lütfen?
Duydum ki askerlerini kırıp geçmişler. Seni de yaralamışlar. Umarım doğru değildir.
Önce yemeğimizi yiyelim, sonra uzun uzun konuşacağız bu konuyu.
Nasıl istersen.
Beyim haklıdır. Bu kefereler bir olup Türk'ü kırmak ister. Bu Lefke kafiri de bu yüzden gelmişidir.
Doğru dersin Bamsı Beyim.
Şimdi seni dinliyorum aziz dostum Titus.
Duydukların doğrudur. Lakin önlem almaz isek bu hepimizin başına gelebilir. Yani senin de.
Bu keçi çobanlarını fazla büyütüyorsun gözünde. Türkler benim için hiçbir zaman tehdit olamaz.
Yanılıyorsun. Bütün Bizans için bunlar bir tehdit. Her geçen gün güçleniyorlar. Ve biz önlem almaz isek onlar kalemizi başımıza yıkacaklardır.
Ben her zaman tedbirimi alırım. Şu an bile askerlerim kalenin etrafında devreye geziyor.
Belli ki fitne ateşini harlayıcı bunlar.
Sakın kımıldama.
Türkleri çok hafife alıyorsun. Ama yakında ne olduklarını anlayacaksın. Ne oldu yine?
Efendim, askerler kaleyi gözetleyen bir Türk'ü yakalamışlar. Şu an avluda duruyor.
Bırakın beni. Bırakın. Bu Ertuğrul'un adamı.
Sana demiştim, bu Türkleri gözünde fazla büyütüyorsun.
Derhal zindana atın.
Bu Türk de sana askerlerimin bir hediyesi olsun. İster öldürür, ister serbest bırakırsın. Bu sana kalmış.
Bu iyiliğini unutmayacağım aziz dostum Nikola. Askerlerin de senin gibi cesur ve güçlüler.
Şimdilik gidiyorum ama ihtiyacın oldu mu her zaman yanında olduğumu bilesin.
Aldığım duyumlara göre kaleye Papaz Markus geliyormuş. Belli ki fitneyi körüklemeye geliyor. Ne yapmak icap eder beyim?
Ne oldu sana öyle Dumrul kardeşim? Ertuğrul Bey'im içeride midir?
İçeridedir. Ne oldu sana öyle yiğidim?
Beyim, kaleyi gözetlerken baskına uğradık.
Bamsı. Bamsı nerededir Dumrul?
Bilmem beyim. Ben yaralandıktan sonra bayılmışım. Uyandığımda Bamsı Bey'im yoktu.
Tez şifahaneye götürün. Burada biraz dinlenelim. Peki efendim. Askerler, yarım saat dinleniyoruz. Etrafa bakar olun. Tez alpleri hazırlayasın Turgut. Papaza baskına gidiyoruz. Emrin olur beyim.
Ne istiyorsunuz benden? Ben masum bir papazım. Alpler, alın şu masum papazı yoksa elimden bir kaza gelecek. Şimdi sana diyeceklerimi Tekfur Titus'a iletesin.